Şimdi sizi çok özel bir sınıfa götüreceğiz. Bu sınıfta öğrenciler gezegenler arası seyahat ediyor. Uzay aracıyla Mars'ta keşif yapıyor. Minik uzay kaşiflerini A Haber muhabiri Murat Dada ve kameraman İlhan Tanrıöver görüntüledi, ekrana getirelim.
Çocukken hepimizin hayalleri vardı. Kimimiz doktor olmak isterdik, kimimiz avukat olmak isterdik ya da öğretmen olmak isterdik. Bazılarımız arabacı olmak isterdi ama sizi öyle bir sınıfla tanıştıracağım ki bakın bu sınıftaki çocuklar ne olmak istiyor?
Astronot. Astronot. Astromit. Astronot. Astronot.
Bizlerin bilim kurgu filmlerinde ya da fantastik filmlerde yaşadığı bu şeyleri aslında bu çocuklar birebir görerek öğreniyor. Bu sınıfta üç ila on bir yaşına kadar tüm çocuklar uzay ve astronomi dersi alıyor.
Bu sınıfta astronomi ve uzay bilimleri eğitim veriliyor. Öğrencilerimiz ilkokul grubuyla çoğunlukla güneş sistemiyle başlıyoruz. Ee, önce yakın çevremizi tanıyorlar. Sonrasında diğer sistemleri, yaşadığımız galaksiyi, evrende var olan diğer galaksileri öğreniyorlar ve güncel uzay haberlerini, yeni keşfedilen gezegenleri, uzaya gönderilen yeni ro- roketleri ve uzayla ilgili bütün güncel gelişmeleri takip ediyorlar.
Hadi uzay yürüyüşü. Uzay yürüyüşü. Hocam burası ne, ne sınıfı? Yani sınıfın ne bölümü burası?
Burası uzay kapsülünün olduğu alan. Astronotların uzayda aldıkları eğitimin bir benzerini çocuklar e, uzay sınıfında alıyorlar ve burada da bir uygulama ortamını sağlamış oluyorlar.
Masal, burada ne yapıyorsun?
Mars aracı kullanıyorum. Şurada bir tane göstergesi var. Kırmızı noktaları hedefin, onlara gitmeye çalışıyorsun. Ee, oraya gittiğinde ikinci bölüme uğruyorsun. Sonra tekrar gidiyorsun.
Bakın burası aslında bir sınıf. Bu sınıfın ortasında bir uzay mekiği var. Gökyüzünde ise yıldızlar, Samanyolu galaksisi. İşte minik uzay kaşifleri burada hem uzayı öğreniyorlar, hem gezegenleri, hem de belki de ileride gidecekleri roket teknolojisini.
Ben astronot oldum. Ben uzayda uçtum. Bütün gezegenleri gezdim.
Mars'a kim gitmek istiyor burada? Elon Musk, sözüm sana. Mars'a ilk gidecek kaşifler çoktan belli.